Arkadaşlar, Barkın Sayın'ın kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hep işte motivasyon, disiplin, vizyon. Bugün de zenginler kazanmaz kurgulardan bahsedeceğim. Bazı insanlar hayatı yaşamak için doğar. Bazıları ise onu yönlendirmek için. Ve işin de sırrı şu. Yönlendirenler çok azdır. Yani nadirdir. Çünkü çoğu insan oyunu oynamaya razıdır. Bazıları oyunun kurallarını yazmak ister. Sen bugün bu videoyu da izliyorsan muhtemelen o nadir zihinlerden birine sahipsin. Ama sana kimse gerçek oyunu henüz anlatmadı. Hep sana sahne gösterildi. Ama sahnenin arkasında ne döndüğünü öğrenme fırsatın olmadı. Şimdi o perdeyi birlikte aralıyoruz. Gerçek gücün neye benzediğini ve neden sahnede değil gölgelerde inşa edildiğini konuşacağız. Çayını al, otur ve beni dinle. Hadi bakalım, ben hazırım. O zaman tam anlamıyla başlıyoruz. Sana hep kazanmaktan bahsettiler değil mi? Ama kimse oyunu kurmaktan bahsetmedi. Çünkü gerçek kazananlar zaten oyunun kurallarını kendileri yazar. Sen hala nasıl kazanırım diye düşünüyorsan onlar çoktan senin ne kadar kazanabileceğine karar verdiler. Ya gerçek zenginlik parada değildir. Kontroldür. Etkidir. Sessizlikte karar alıp gürültüde iz bırakmaktır. Bak dünyayı yöneten ailelere, bilirsin, görmüşsündür de sosyal medyada Rockefeller, Rothschild'ler bir bankaya sahip olmakla yetinmezler. Düşünün bir bankayı. Bunlar sisteme sahip olurlar. Onlar her krizi fırsata çevirmez. Bazılarını kendileri oluşturur. Çünkü kriz yönlendirme gücüdür. Kaos içinde yön bulamayanları yönetenler belirler. Sen zannediyorsun ki eğitim, ne bileyim diploma, çok çalışmak seni yukarı taşır. Hayır, onlar ise çocuklarını buna göre değil, iktidar bilinciyle büyütür. Bir Rockefeller çocuğu ilk yatırımını on bir yaşında yaptı ya. Bizimkiler hala okuyacağını, ne okuyacağını karar veremiyor. Çünkü sistem seni iyi çalışan yapar. Ama asla sistem kuran olmanı istemez. Bak lise öğrencilerine, ben ne yapacağım, ben ne okuyacağım, böyle karman çorman. Gerçek zenginler bir şeyi bilir. Sahip olmak değil. Yönlendirmek önemlidir. Onlar her zaman en çok görünene sahip değildir. Ama en çok görünmeyene kontrol ederler. Ne yapıyorlar biliyor musun?
Ya ne yapıyorlar? Acaba ne yapıyorlar? Bunlar varlık değil, etki portföyü kuruyorlar. Bir kişi de değil, yüz kişiyi üzerinden hareket ederler. Yani yüz kişi düşünebiliyor musunuz? Bir değil veya bir şirket de değil. On fonun arkasında dururlar. Adı ön planda da değil. İz bırakmadan yöneten olurlar. Ve neye yatırım yapmazlar biliyor musun? Zamansız heyecana, egoya, ispat çabasına. Çünkü onların bir amacı var. Kazandıklarını değil, yönettiklerini büyütmek. Ben bu hayata inananlardanım arkadaşlar. Bir iş kurmak için değil, bir sistem kurmak için yola çıktım. Veya ne bileyim bir gelir yaratmak için de değil, bir miras bırakmak için. Ve bugün sana bunu hatırlatmak istiyorum. Gerçek güç bağırmaz. Gerçek güç alkış da istemez. Veya seni izlerken seni yönetendir, biliyor musun? Eğer sen de bu oyunda iz bırakmak istiyorsan o zaman oyuncu olmayı bırakacaksın. Kural koyucu gibi düşüneceksin. Kurucu gibi hareket edeceksin. Sessiz ama derin. Az ama öz. Görünmeden ama etkileyerek. Çünkü hatırla, zenginler kazanmaz. Zenginler kurgular. Evet. Güç alkış istemiyor bakın. Güç dikkat çekmiyor. Güç sustuğunda bile yönetmeye devam eder. Ve bu videoyu izleyen sen belki de o gücün ta kendisisin. Ama henüz farkında değilsin. O zaman uyan, gör ve kendi oyunun kurucusu ol. Ben size bir tane daha örnek vereyim. Ben eğitim hayatımı Almanya'da tamamladım biliyorsunuz. Şimdi oradaki zihniyet nasıl biliyor musunuz? Belki Eğitim Bakanlığı böyle emretmekte. Fakat üniversitelerde veya liselerde herkes üniversite okusun, çok başarılı olsun diye istemezler. Çünkü sanayi ülkesi olduğundan dolayı çok çalışana ihtiyaç var orada. Akıllı zihinler çok az olsun istiyorlar. Baskı psikolojisi. İşte o aralardan birileri çıkıp şirketlerin C E O'su, yöneticisi veya kendi sistemini kuruyor. Uyanın, ayık olun, önünüzdeki perdeyi kaldırın ve siz bu hayatın kurucusu kendiniz olun. Çünkü hayatta bir kere bu fırsatımız var. Bunu da en iyi şekilde değerlendirin güzel kardeşlerim. Bu video az da olsa sana ilham verdiyse ne mutlu bana. İzlediğin için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet ol. Kal sağlıcakla. Haydi bakalım.